Aa, Null burada, burada, dur, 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 dur. Bir dakika, Null gitmiş. Null orada yok şu an. Aa! Aa! Null arkama gelmiş. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Null'le Null'e bulaştığımız dünyaya tekrar gireceğiz dostlarım. En son hatırlıyorsanız Null'ü yaralamıştık. Null'ün evini patlatmıştık ve onu yaralamıştık. Ve Null kendi gizli tapınağına kaçmış. Böyle kendine gizli bir yol bulup şey, bir şekilde bir şeyler yapıp kaçmıştı. Bugün o gizli tapınağa gireceğiz. Bakalım orada nelerle karşılaşacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer aşağıdan abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim dostlarım. Ve daha çok böyle video için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmenize göre Null videoları daha fazla gelecek arkadaşlar. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Bir önceki Null videomu izlemediyseniz i butonunu tıklayarak izleyebilirsiniz. Tabi bu videoyu bitirdikten sonra bu videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ki ben gözümden kaçırdığım bir şey olursa eğer yorumlar kısmına yazın dostlarım. Hadi şimdi dünyamıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Minecraft'tayım. <laughs> Evet, biraz sonra Null'lü dünyamıza tekrar gireceğim arkadaşlar. Ben dünyamıza eğer aşağıdan hala videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ya bir tıklayıp geleceksiniz, böyle videoyu durduracaksınız, tıklayacaksınız, geri geleceksiniz. Sadece o kadar. Her neyse. Eğer Instagram kullanıyorsanız ve beni hala takip etmiyorsanız, öyle bir şey yapıyorsanız Instagram hesabım çıktı. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her neyse. En son burada Null'ün gördüğünüz gibi kan izleri duruyor arkadaşlar. Şurada bir yerde evi vardı, patlatmıştık falan filan. Burada kendi Null kendi T N T patlatmıştı. Dağlar mağlar birbirine girmişti. Buralar çok karışık arkadaşlar. Bu videoyu da izlemeseniz, yani bir önceki Null videomu da izlemeseniz bu videoyu bitirdikten sonra kanalıma gidip izlemeyi unutmayın. İ butonunda da olabilir. Her neyse. En son buraya girmişti arkadaşlar. Buradan bakın şurada gizli bir geçit var. O gizli geçitten girmişti. Bakın en son yaralamıştık. Bunlar da kan izleri. Buradan geldik. Buradan hop. Böyle Null içeri girdi arkadaşlar. Bakalım şimdi içeri yavaş bir şekilde girmek istiyorum. İçeride neler var hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Hadi hakkımıza hayırlısı arkadaşlar. Ha, kan izleri orada devam ediyor arkadaşlar. Bakın hala kan izleri var burada. Tamam. Şimdi merhabalar. Selamun aleyküm. Ben bir Null'ün kanına basmadan şöyle kenardan geçebilir miyim? Kenardan kenardan. Heh tamam. Ulan her yer kan olmuş. Dur şuradan şöyle Null'ün kanına basmak istemiyorum arkadaşlar. Heh. Ulan mecburen basacağız. Kenardan. Oo merhabalar. Buralar neymiş lan böyle? Evet arkadaşlar, Null'ün yerine geldik. Selamun aleyküm. Null nerede şimdi? Merhabalar. Arkadaşlar Null yemin ediyorum burada bana bir koysa aşağı direkt lavdayım ha. Direkt yamulurum ha. O yüzden lava düşmemem lazım. Şimdi buralarda değişik değişik böyle çitler mitler koymuş. Böyle her yerden lav akıyor. Buradan burada gizli bir yer var sanki. Yok, buradan bir şey yapılmıyor. Dur şuraya düşerim düşerim, düşmek istemiyorum arkadaşlar. Öl, düşersem ölürüm zaten. Baksanıza lavlara. Şimdi buradan şöyle bir gideyim. Şimdi kan izleri şöyle devam ediyor arkadaşlar. Tam o zaman Null, Null buradan gitmiş. Ama burada kan izleri bitiyor. Su var. E Null nereye gitti o zaman? Bir dakika. O zaman buradan gitti. Bana bana tuzak kurdu arkadaşlar.
Aa! Delikmiş. Allah kahretsin, yemin ediyorum düşüyordum ha. Delikmiş orası. Dur. Arkadaşlar her an her yerde tuzaklar olabilir. Az önce gördüğünüz camın ortasında boşluk bırakmış. Tamam, bu tarafta bir şey yok gibi gözüküyor. O zaman bu taraftan gitmeyeceğiz. Ama az önce yemin ediyorum hayatımız kayıyordu ha. Şurada hayatımız kayıyordu az önce arkadaşlar. Şurayı boşluk bırakmış hain. Yemin ediyorum buradan kaysam, yemin ediyorum bak direkt altında lav var. Direkt yamulurdum. Direkt cips diye cızbız olurdum. Ama şimdi Null buradan gitmiş. Burada su, suya girmiş herhalde. Oğlum buradan sonra kan izleri kayboluyor. Buradan Buradan nasıl gitti? Dalarak gitmiş. Dur nefes alayım öyle çıkacağım. Arkadaşlar buradan dalmış ve karşıya geçmiş. Karşıda bir şey var gibi. Bir dakika nefesimi toplayayım öyle gideceğim. <gasps> Hadi bakalım. Dur giremedim. Ha, girdim. Ha buradan gitmiş arkadaşlar Null. Tamam gidelim biz de. Oh, geldik. Aa, dur burada dur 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 dur. Dur. Aa! Yarım kalp. Yarım kalp. Allah kahretsin. Ha! Oğlum hiç beklemiyordum. Arkadaşlar Null'e bir şey olmuş, gördünüz mü? Null evrim geçirmiş, mutasyon geçirmiş, bir şey olmuş karaktere. Bir dakika. Bir dakika canımı fullleyeyim öyle gideceğim. Allah kahretsin. Hiç beklemiyordum, bir dakika. Gene çatallarından attı bana bunlar. Zaten bunlar atıp duruyor. Aha. Null. Null da bu kan izleri burada devam ediyor. Null nereye gitti? Null! Null nereye gitti arkadaşlar? Buradan su akmış. Az önce buradan su akmıyordu. Bir dakika yukarı mı çıktı yoksa? Ah! Null gene kaçtı. Ya Allah kahretsin ya. Bu ne oğlum, ben bu herifi sürekli kaçıracak mıyım elimden ya? Nereye kaçtı ya? Bu sefer... Aha kan izleri burada. Aha! Null. Kaçabilirsin ama saklanamazsın Null. Bak kan izlerim burada duruyor. Kan izlerini takip edeceğim Null. Null gene değişik işler peşinde arkadaşlar. Dağdan lav akıyor. Dağ, da, yanardağ pat. Null yukarıda mıydı, bana böyle geldi? Null az önce yukarıda mıydı, bana böyle geldi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ben emin değilim ama sanki şurada gördüm Null'ü. Şurada bir yerdeydi. Oraya mı gitmem gerekiyor? Bir saniye. Kan izlerini takip edeceğim. Kan izleri buradan gidiyor. Buradan karşıya geçmiş. Tamam. Buradan karşıya geçmiş. Buradan... Aa burada. Buradan buraya gitmiş arkadaşlar. O zaman buradan da buraya geçti. Null o zaman burada. Bir dakika. Şimdi Null'ü ben az önce burada gördüm. Oğlum her yerden lav akmış lan. Bu ne böyle? Aha. Kan izleri burada arkadaşlar. O zaman buradan yüzerek karşıya geçmiş. Tamam hadi bakalım biz de öyle yapalım. Null, Null. Yakalayacağım seni Null. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Aa orada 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 Null orada Null orada Null orada. Dur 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 dur. Vurma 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 vurma. Allah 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 Allah. Arkadaşlar kaçamıyorum. Oğlum dur.
Bu Null ıskalamıyor genelde. Bakın orada arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın göstereceğim şimdi size. Ee, kan izleri buradan gelmiş. Ee, selamünaleyküm. Bir dakika, bir Null bilsem. Arada kaldım. Allah Allah. Arkadaşlar şöyle ağacın üstüne çıkacağım. Null beni orada görmeyecek diye düşünüyorum. Şöyle ağacın üstüne çıkayım. Hatta şu bloğu da kırayım da hiç belli olmasın çıktığım. Tamam. Null şimdi şuralarda bir yerde mi? Nerede? Gözleri mi Null'ün arkadaşlar? O gözleri mi ya? Null nereye gitmiş? Bir dakika. Oğlum Null şu an yaralı. Null'den korkmamam lazım. Elmas setim var, elmas kılıcım var. Ben oraya doğru gideceğim. Ben oraya doğru gideceğim. Null oradaysa da dövüşebilirim arkadaşlar. Null şu an yaralı, gücünde değil. Oraya gitsem de onunla dövüşebilirim diye düşünüyorum. Gideceğim oraya. Allah belanı versin, yanıyordum ha. Dur. Oraya gitsem de ben şu an Null'le dövüşebilirim. Çünkü Null şu an yaralı. Bir önceki bölüm onu yaralamıştık. Null bekle lan. Hala orada, hala orada. Dur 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 dur. Kaçıyorum arkadaşlar. Lava düşerim. Lava düşersem yanarım. Lava düşmemem lazım. Benim onu suikastli bir şekilde buradan suyun altından geçerek arkadaşlar bakın. Suyun altından böyle geçeceğim. Onu arkasından vuracağım arkadaşlar. Arkasından vuracağım onu. Şurada bir nefes alayım. Şurada bir nefes alayım. Arkasından vuracağım arkadaşlar onu. Hiç beklemedi. Bakın hala aşağı o şey atıyor. Beni hala orada sanıyor. Bakın. Orada hala beni orada sanıyor. Tamam. Bekle, arkandan geleceğim Null. Null bekle oğlum. Arkadaşlar çok sessiz olmalıyız. Aşırı sessiz olmalıyız. Sessiz bir şekilde Null'ü avlayacağız. Bekle Null, geliyorum. Bekle oğlum. Bekle lan, geliyorum. Null, lava atacağım lan seni, bekle. Bekle oğlum. Arkadaşlar burası çok riskli ya. Yemin ediyorum buradan beni bir fark etse hayatım kayar. <gasps> Gördü mü beni? Gördün mü beni şu an? Bir dakika. Ala! Orada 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 orada. Ya oğlum ben bununla nasıl gideceğim? Arkadaşlar her yeri kapatmış. Bakın orada ok atıyor. Atma lan. Atma lan. At, atamıyor da diyecektim, attı. Atma oğlum ya. Allah seni kahretsin Null gibi ya. Bu ne oğlum ya, ben seninle mi uğraşacağım lan? <laughs> O tam da kafama geldi. <laughs> Ağzıma girdi yemin ediyorum. Arkadaşlar Null orada bir, bir yere giriyor, kayboluyor. Ben yaklaşınca ortaya çıkıyor. Ben oraya nasıl gideceğim hiçbir fikrim yok. Gerçekten Null'u oraya tutsak bekledik. Null şu an lavla oradan çıkamıyor ama bizi de oraya sokmuyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Yemin ediyorum Null orada kaldı ama bizi de oraya sokmuyor. Ne yapacağım ben şimdi? Şöyle bir yükseleyim bakayım. Yukarıdan bir bakayım Null'e. Null! Orada mısın Null? Merhabalar Null. Aa, arkadaşlar orada. Dur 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 dur. Ya! Vurmamasın. Son saniyede önüme koydum. Lan oğlum kale savaşları mı oynuyoruz? Bu ne lan?
Ana! Ben de ok atacağım lan Nul'e. Yeter lan. Ben de sana ok atarım. Al lan. Al lan. Al lan. Ok atarım lan ben de sana. Hain. Oğlum bu öldürüyor beni yalnız. Arkadaşlar burada tıkalı kaldım. Null de orada. Ne yapabileceğim hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an burada kaldım çünkü ne yapabileceğimi bilmiyorum. Null aha. Null nerede lan? Allah Allah. Bir dakika, Null gitmiş. Null orada yok şu an. Aa! Aa! Null arkama gelmiş. Lan bu ne? Null arkama gelmiş. Null arkama gelmiş. Allah kahretsin. Çık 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 çık. Lan ne zaman geldin? Ne zaman geldin sen? Arkadaşlar. Aa! Null ne zaman arkama geldi ya? Oğlum ben bu ne? Eşit şartlarda kapışmıyoruz ki. Bir dakika. Eşit şartlarda kapışmıyoruz. Dur lan. Allah Allah. Şimdi oraya geçmiş arkadaşlar. Nereye geçti lan? Yok oğlum yok, kapat videoyu kapat. Null, Null her an her yerde olabiliyor çünkü. Arkadaşlar ben şimdilik videomuzun sonuna görelim. Dediğim gibi eğer izlemediyseniz aşağıdaki videoları izlemeye devam edin. Şuradan da kısa bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Yardım edin, ne olur yardım edin. Null'e ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Ne olur yorumlar kısmında bana yardım etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.